Düşüncelik nedir diye bir video ile karşılaştınız gördüğünüz gibi ve ne olduğunu merak ettiğiniz için buraya geldiniz. Ben bunun ne olduğunu, bu videoyu niye çektiğimi açıklayayım kısaca. Sonrasında da videomuzu da geçebiliriz. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi düşüncelik aslında bir oynatma listesi. Ve ben niye böyle bir oynatma listesi yapıyorum? üç yıldır, yaklaşık olarak üç yıldır kitap okuyorum ben. Çok kaliteli bir şekilde adlandırıyorum bunu. Daha öncesi de vardı tabii ki de. Ve iki yıldır da burada YouTube'da videolar çekiyorum. Tabii bu çektiğim videolar daha çok kitaplar üzerine, felsefe ve sanat üzerine e, okumalarımın bir açıklamasıydı aslında. Ama hiçbir zaman herhangi bir görüşümü burada yansıtmamıştım. Herhangi bir düşüncemi size aktarmamıştım. Ama sağ taraftan böyle kameranın arka tarafında da bunu oldukça çok yapıyordum. Mesela bazı günlerde bunu birkaç kez söylemiştim. Bir hafta, iki hafta, bir ay bir konu üzerinde düşündüğüm olmuştu benim. Yani gerçek anlamda durmadan o konuyu düşünüyorum. Okula gidiyorum, oturduğum bankta bunu düşünüyorum, derse giriyorum, derste düşünüyorum. Hani kafamı meşgul eden çok fazla düşünce vardı. Daha sonrasında da tabii ki de böyle olduğu için ben bunları not etmeye başladım bir kenara. Bazı konularda diyelim aşk hakkında, sevgi hakkında, ilişkiler hakkında ya da devlet hakkında, siyaset, politika, çok farklı konularda bir sürü düşünce birikmeye başladı artık kafamda. Hani her bir konu intihar üzerine, ölüm üzerine, bedenin korunması üzerine, bireysellik üzerine farklı farklı konularda artık e, düşünceler birikmeye başladı. Örneğin nasıl? Kitap okuyorum bir taraftan ve bireysellik üzerine bir fikir geliştiriyorum diyelim. Daha sonrasında Arthur Schopenhauer okurken bireysellik için onun söylediği bir şeyle karşılaşıyorum. Benim bireysellik düşünceme o ekleniyor. Daha sonra başka birini okuyorum. O da bir şeyler söylüyor ve ondan da etkileniyor. Örneğin Nietzsche Ağladığında Irvin D. Yalom'un kitabı var. Nietzsche ağladığında da bireysellik üzerine bir şeyler söyleniyor. O da benim bilgimin üzerine ekleniyor. Böyle böyle eklemeler yaptıkça benim notlarım artmaya başladı. Tabii daha sonrasında da ben bunları fark ettim ki taşıyamayacağım gerçek anlamda. Ve burada videoları çekmeye karar verdim. Bu videolar çekme kararım da şu şekilde. Burada ben e, bu düşünceleri aktaracağım. Yani beynimden çıkarıp bu videoya dökeceğim. Daha sonrasında da tabii ki de <laughs> buraya döktükten sonra not almaktan daha iyi bana göre. Sonrasında arşiv yapacağım bunları. Yani arşiv yaparken de neyi kastediyorum? Daha sonra kendim de bunları izleyeceğim. Bu yüzden de bu videoyu oldukça izlenebilir kılmaya çalışıyorum bir taraftan da. Çünkü <laughs> en büyük ve en önemli izleyici de aslında kendimim. Ve ben izleyemezsem, sıkılırsam bu plan ve bu oynatma listesi boşa gitmiş olur. O yüzden de bu oynatma listesini yapmaya başladım. Dediğim gibi diğer videolarımdan oldukça farklı olacak. Bunun yükleme saatleri de farklı olacak. Örneğin birisini dokuzda ya da öğlen üçte yüklerken bunu gece on ikide yükleyebileceğim. Bu tarz bir farklılık da olacak.
Ee, bu böyleydi. İlk videom ile başlayacağım tabii ki de, daha sonrasında diğerleri de gelecek ve benim en çok sevdiğim, en uzun türden videolarım olacak. O, dediğim gibi bir taraftan da oldukça sıkıcı olabilir. Gerçek anlamda bunu söylüyorum. Ama kendim için çekiyorum ve bunu çekerken YouTube'a atacağım tabii ki de arşiv. Sizler de izleyebilirsiniz, sizler de faydalanabilirsiniz bunlardan. Ki ikinci bir isteğim de şu. Sizler bunu izledikten sonra konuyla ilgili herhangi bir kitabı bana önerebilirsiniz. Yani evet, sen bireysellik üzerine böyle bir konuyu çalışmışsın ama bak böyle bir kitap var, bunu da okuyabilirsin. Ya da benim düşünceme zıt bir düşünceyi siz de aktarabilirsiniz yorumlarda ki farklılıkları da görüp gelişmeye devam edeyim. Çünkü gelişme hiçbir zaman durmuyor. Ee, bu şekilde sizlerden de yardım alabilirim. Videolar daha çok kişiye ulaşır ve daha fazla kişi bilgi aktarır. Güzel olur. Ee, ilk videom ile başlayacağım. Bu sadece neden böyle bir liste yaptığımı açıklamak için bir video olmuştu. Ee, görüşürüz o zaman.